İşin kötü tarafı mikrofon sıkıntısı hala devam ediyor gibi. Umarım etmez. Bütün geziyi çıkardım neredeyse de şu sonu da finali yapalım beraber. Abi komple giyindim, hava on üç derece falan. Saat sekiz. Her gün yarım saat kırk beş dakikada erkene çekiyoruz. Güzel. Ve bugün de dün de şöyle şansımız vardı. iki saat yakın erken çıktık. Erken çıkmadık pardon. Ee, batıya doğru hızlı geldiğim için bin kilometre bir iki saat yakaladık abi. Saat sekiz iken altı gösteriyordu.
Geçen Shell'i gördüm mesela dedim ya, Shell'i gördüm çok mutlu oldum diye. Şimdi burada Poçe diye bir istasyon var. İstasyon güzel değil mi? Ben şimdi size o tuvaletini göstereceğim.
Deliği de çek, deliği.
<laughs> Önce bir komple kapanıyorsunuz, tamam mı? Sağlık açısından sıkıntılı olabilir bu böyle şeyler. Açıyorum. Hazır mısınız? Abi bu ne ya? Bu ne abi ya? iki bin yirmi dördün bilmem neresinde Rusya'daki benzinlikteki tuvalete bakar mısın? Yemin ederim şaka gibi ya. Bir de bunu buraya tuvalette koymuşlar. Sağın solunda kapatmışlar iyice hava almasın diye. Allah sizin cezanızı vermesin. Ne diyeyim ya? Vallahi bir şey demek istemiyorum ya. Sabah sabah. Rusya'da petroller bu halde. Yani bir şey demiyorum abi.
Kaç kilometre olmuşsun? dört ya da beş olmuş mudur? Özlemişim böyle petrolleri. Bu da erken başlanır. Bunlar genç.
Bak bu sayısız yolda da sürekli çekmek istemiyorum. Bana bir daha kimse Afrika az yakıyor, yok ben dört litre yakıyorum, ben beş litre yakıyorum demesin. Gidip de orada Y B R gibi, Today gibi kullanırsanız, gaz kolunu çevirmezseniz, arkanızda rüzgar olmazsa, üstünüze yük olmazsa yakar. Binlik makine üç bin dört bin devirde az yakar. Ama böyle hakkını verirseniz, ne yazıyor burada gene? Abi yüz otuz dokuz kilometre on nokta iki litre ortalamayla gelmişiz. on dört litre benzin yakmışız. Ben yani yüz elli kilometre gelirken neredeyse yolda kalacağım. Bir de eğer Orta Asya'ya gelirsem böyle bir depoyla gelmeyeceğim abi. Bana makine yetmiyor. Bu depoda yetmiyor. Ya bunun arkasına tank bağlayacağım, direkt içine vereceğim. Ya da bir tane G S alacağım. Ya da en azından bana bir otuz litre, yirmi beş, minimum yirmi beş litrelik bir makine lazım. Bir de bununki kadar yakmaması lazım. Bu çok yakıyor abi. K T M bundan bir iki litre az yakıyordu. G S bizden şu an yüz kilometrede bir litre az yakıyor. Ortalaması kaç G S'in?
Şu an dokuz sekizlerde falan.
yedi nokta dört.
Bak yedi nokta dört, on nokta iki. Gördün mü? Burası. Heh. Sen mümkünse bu konulara yorum yapma. Dün az kalsın senin yüzünden güzel bir yemek kaçırıyorduk. Orası bir dedin. İçeriden mükemmel bir yemek çıktı. Benim sayemde. Adam buldu restorantı. Teşekkür ederim. <laughs>
Aynen, kesinlikle. Hayatta kalamazsın.
O zaman hatalı sollama
Çay kahve içelim mi orada?
Ama bu tırcılar da güvenilmez.
yapmıyorsun.
Onu demeye çalışıyorum.
Ha, güven.
Tıra güvenmiyor canım. Gözünün içine bakıyor.
Tıra güvenmeyecek.
Çok fena geliyorlar abi.
Adama bakacaksın, tipine, gözünün içine bakacaksın.
Abi nasıl bakacaksın? Adam sen geliyor yüz kilometre hızla, sen gidiyorsun yüz yirmi.
Bakıyorsun. Hiç böyle şey yapmıyorsa kenara çekil. Ama adam senin gördüğün az bir tedirginlik yapıyorsa üstüne doğru var.
Ha, tamam. Gözüne baktım böyle.
Açıyor kendini.
Adamın adamın peki sen adamın yolunun şeridinin ortasındasın. Almışsın adamın şeridinin ortasına. Adam mı kaçmak zorunda sen mi? Geri vites kim yaparsa o diyor.
Abi mecbur, mecbur drift yapacağız.
Helal sana be.
He, kimin kefili
Helal be.
<laughs> Ka karşıdan, karşıdan ne geliyor?
bu, bu adam adama solluyor.
Tır geliyor.
Adamı, adamı sollarken Türküz biz, Türküz diyor ya. Viraja girdiğinde
Abi motosiklet o.
biz de Malkoçoğlu'nun oğluyuz.
Sen tıra kafa atıyorsun.
Malkoçoğlu torunuyuz.
<laughs> Tıra, tıra kafa atıyorsun, haberin yok.
Tamam.
Tek mi takmış şey havadan?
Havadan tura tek mi? Vallahi tura tek. Arkadaşlar Necati abimle iki üç gündür mesajlaşıyoruz. Yolda denk geldik. O da geliyor şimdi. Kendisi de Datça'dan çıkmış.
Ondan sonra
Rusya'da buluşmak nasip oldu.
Zeytinlikler güzel, göletler güzel, kafeler güzel.
Dünya güzel.
Dünya güzel.
<laughs>
Elim usta.
Senin önünde de
Abi sıkıntı yok.
Sizi görmek çok iyi geldi bana.
Vallahi bana da iyi geldi ya, tanıştım.
Ee,
senin önünde ilkellik var.
evet, ben ona hazırım.
Mahvoldum.
Volgograd mesela.
Antalya'da, Türkiye'de karşılaşamadık. Rusya'da karşılaştık abimle.
Gezdiniz mi bilmiyorum Volgograd çok güzel.
Burada beraber bir kahve içtik. Sağ olsun bize bir kahve ısmarladı.
Her yer güzel abi.
Kesesine bereket. Dönüş yolundayız. O da buradan Moğolistan'a girecek. Oradan da devam edecek. Onun yolu daha uzun. Bizimki dönüşte. Bakalım hayırlısı nasip inşallah. Daha nice insanlara, tanışmalara vesile oldu.
Teşekkür ediyorum.
Güzel oldu.
Soy ismin neydi abi?
Davultaş, Necati Davultaş.
Davultaş. Tamam.
Datça'da yaşıyorum.
Biz de memnun olduk.
Ee, on on üç Ekim Datça Motofest var.
Antalya'da bekleriz inşallah.
Ha evet.
Datça'ya gelirseniz, gelmek isterseniz
İnşallah.
Nasip olursa.
bilgilerim metinde var.
Şey var, yan, yankı bura vardı sizden.
Çıkın gelin. Ha, Yankı var, Yankı arkadaşımız. Onlar e, da bir sürü motorcu var Datça'da.
Tabii.
Aklınıza bulunsun. on on üç Ekim.
Biz zor zor doyuyoruz ama ama hayır.
<laughs> Çok korktum ya.
<laughs> Allah'a güven.
O zaman az gelin. <laughs> Bir kişi gelin.
Bu gelmese yeter. <laughs>
Abi biz bunu Antalya'ya gidince evine bırakacağız. Ondan sonra biz devam edeceğiz abi. Muhtemelen Afrika olur, başka bir yer, Rusya geri olur ama bu arkadaşı yeteri kadar gezdirdik.
Evet.
Artık altmış yaşına geldi.
Sağ olsunlar.
altmışa geldikten sonra bırakacağım bunu kenara, çekecek.
Ömrümüzü Bir şey.
Motor yüz bine geldi. Piston piston kalmadı. Bunda da <laughs>
Buji, bujiler değişecek. Bir sürü masraf var. Yapacağız.
Masrafa gerek yok. Gidince kaldıracaksın, atacak zaten bunu.
Bu lastik şimdi şey, şeye dişi gelecek bu yollar için.
lastik bitmiş gene.
Dişli mi?
Dişi gelecek.
Helas. Yok ya, dişli.
Şey yapmıyor mu vibrasyon işte?
Hiçbir şey yapma abi bunlar. Bu sağlam lastik.
Hmm.
Bu olmasa
Bunun hatta bir özelliği var abi.
Tırlara kafa tutarken etkili oluyor.
Bunun dişi bitiyor.
şu hale geliyor.
Hala geliyor.
Öyle de gidiyor.
Silip olarak devam ediyorsun.
Bundan sonra bir daha bir daha başlıyor tekrardan.
<laughs> Tekrardan.
Biraz öyle lastik.
C S'de yüksek hızlarda giderken yedi nokta sekiz sekiz yakarken ben on litre yaktım. Ee, yani C S yakıyor mu? Bana göre çok da fazla yakmıyor yani. Ne diyorsun abi? Ya C S yakıyor mu?
G S yakmıyor da yani Allah ne verdi bastım, o yüzden normal bir ortalama.
iki bin on yedi Afrika sekiz litre yakıyor.
Allah yalan söyleyeni çarpsaydı buraya kadar gelemezdi bizle beraber.
Vallahi gel bak. Yemin ederim bak.
<laughs> Allah çarpmaz.
Bak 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 abi bak.
Bak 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 bak.
Bak bak.
Bak.
Bak şuraya bak.
Ne?
Ekrana bak.
Ekrana bak, Tetris sana satayım. Ne yazıyor orada?
sekiz.
sekiz.
sekiz ortalama yapıyor. Bak.
Babacım sen ne anlatıyorsun bize ya? Biz biraz önce beraber Intercom'da konuştuk. Ortalama şurada sıfırladık ki son yirmi otuz kilometre ne yakıyor diye baktık. Total ortalamaya bakmadık.
Ha.
Ha ya işte.
O zaman yüz yetmişle gidiyordu bu ortalama, ortalama mı? on iki on üç litreye çıkıyor.
Ben bir ara yirmi litre anlık ortalama gördüm. Sen biliyor musun onu?
Bilmiyorum.
İşte, işte bilmezsin.
Sen biliyorsun.
Beyler canavarlar burada. Yola devam Allah'ın izniyle. Hadi bakalım görüşürüz.
Evet, beklenen yol geldi arkadaşlar. Sisin içinden ilerlemeye devam ediyoruz. Şu an telefonla çekmek için biraz yavaşladık. Ee, biz bir kilometre öyle kolay gelmiyoruz. Böyle yollarda geliyoruz. Görüş yer yer iyice kapanıyor. Şu andaki sakinleri, tırlar çok fazla. Yağmur yağdığı için herkes yavaşladığı için aralar çok sıkı tutuyorlar. Bir de gelen tırlar inanılmaz derecede su getiriyor. Ee, gözümüzün önünde göremiyoruz buhardan. Yani minnak minnak işe yaramıyor. Saçma sapan bir hava var burada şu an. Yani ara sıra arada çok sağlam yağarken arada yavaşlıyor ama çiğ gibi yağıyor. Durmak yok valla beyler. Bugün nasıl olursa Ufa'dayız. Görüşmek üzere. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Geliyorlar ama nereye geliyorlar? Allah'ım sana geliyoruz. Güzelliğine bak. Abi toparlamış. O kadar çok yuvarlanmış ki böyle. Çekmiş çekmiş birazdan patlayacak. Kafamız altı çok iyi şeyler olabilir. Abi bu ne? Birisi bana anlatsın.
Hayır ben anlamadım. Bu nasıl bir manzara yani? Bulut yere inmiş ve sanki o kadar hızlı dönüyor ki hortum gibi çekecek gibi sanki.
Dostlar yaklaşık iki yüz kilometre non-stop yağmurda geldik ama biraz daha tırmandık. Hava on bir on iki dereceye düştü. Güzel yağmur yedik. E, fırtına ayarında bir yağmur, çok fazla fırtına yoktu ama aşırı derece sis vardı ve tırlar aşırı yoğun olduğu için suyu komple yaklaşık iki metre havada tutuyordu. İçinden geçiyorduk suların. Üzerinde B M W'nin çok güzel bir yağmurluğu var. iki yıldır ben bunu kullanıyorum. Fakat bu yağmurluk komple ıslandı. E, aşağı tarafa kadar ıslan. Bak montun kollarını falan hep komple ıslanmış, dayanmamış yağmurluk. E, aşırı bir yoğun yağışa denk geldik. Çok aşırı böyle yağmasa da, yani böyle haldurulu dolu gibi yağmasa da o kadar fazla suyun içinden geçti ki tırlar sayesinde. Ee, Yusuf abi de aynı, ben de aynıyım. Onda Revit'in yağmurluğu vardı. Dayanmadı ekipmanlar şu an. Eldiven eldiven komple artık. Bende Gore-Tex Helden eldiveni var. O bile artık dayanamadı yani. iki saate yakın durmadık. Ve e, buraya kadar gelemedik. Şu an Lukoil'deyiz. Gerçekten güzel bir petrol. Kahve aldık. Biraz dinleneceğiz. Tekrardan yola devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.
Abi ya sağa atladım ben. Ayağa tatlı tatlı bir çamur yok denecek kadar. Sağ taraf durdu artık. Yerde lastik saplaması var, lastik gösterme geldi. Şimdi burada bariyer var, su var. Ben sudan yavaşça geçiyorum. Gayet güvenli. Sıkıntı yok. Abi yukarıdan bir sıkıntı var. Tam böyle bir eğim var. Eğimde sesiyor herhalde. Şimdi burada biraz bariyere sıkışıyoruz gibi. Çantalar var. Şöyle bir kafa çıkartalım. İyi, iyi değil abi bu taraf. Şuradan gidemez miyiz ya? Ben çantadan korkuyorum. Satarım niye de? Kankim şuna şuna bir gel bakayım. Hacı abi ne yapıyorsunuz lan? Orada bir şey yok. Oradan geçersiniz. Burası kapalı. Kaç kilometre çıkar burası? Ee, on. on kilometre. on kilometre. on kilometre. on kilometre. Bu yol verdi. Allah Allah kalıyoruz ya. Oha burası kapalıydı. Heyecanlı oldu. Ben niye kalkamadım ben ya? Ondan mı oldu yani? Allah Allah. Aslında baksana ayağını kalktı mı ya?
Şöyle biraz gidelim. İyi gibi. Adam telefonla oynuyor. Sağa geçtim abi. Sağa serbest. bin kilometrelik yola çıkacağımızda havanın güzel olmasını umuyorduk. Sonra birden hava bozdu. Havanın bozmasından ziyade yol dağ yoluna döndü. Zaten bir gidiş bir geliş aşırı tırın olduğu bir yolda havanın bir açıp bir kapatması, sürekli de yağmur altında kalmak çok yorucu arkadaşlar. Böyle yollar tamam keyifli de bu kadar uzun yolda günlük bin bin gittiğimiz zamanlarda hava şartlarının bizi bu kadar zorlaması gerçekten yorucu ve yağmurluk dahi kurtarmadı. Komple ıslandık ve bu bulut öyle bir büyük bir bulut ki içine girdiğimizde bizi mahvetti. Kamerayı sesten dolayı sıkıntı olduğu için çantama koydum. Telefonla arada bir çekim yapmak istedim ama o da çok zordu. Hem rüzgar başlıyordu, yağmur vardı. Elimden eldiven çıkarmak, takmak çok zordu. Ama alabildiğim görüntüler bunlar. Değişik bir buluttu, güzel bir maceraydı. Gençler, ortalık karışık abi. Bu, bu şehir eğlenceli bir şehir. Daha şehre girer girmez dört tane kaza gördük. Yüzde iki şarjım var. on saniye. İlk sağa giriyoruz ha. Bu, buranın, buranın gecesi eğlenceli olur ha. Ben sana söyleyeyim. Yes bas mı lan? Burası mı otel? Bence burası. Şuraya bir çekelim mi? Normalde ben size şehirleri çekip atmam biliyorsunuz. Çok nadir atmışımdır birkaç tanesini ama şu an Ufa'dayız ve şehir gerçekten her dakikada daha da mükemmelleşiyor. Ambiyans, ortam, hava şartları, herkes montla geziyor, paltoyla geziyor. Şöyle göstereyim caddenin güzelliğini. Her taraf gene standart bir yeşili var. Yeşilin ziyadesinde bak hiçbir yerde bir çöp yok abi. Tertemiz her taraf.
Bir adet izmarit yok yerde.
Değil mi? Bir tane yok ya. Bak hiç korna yok. Şehir trafiği olması lazım. Araç biraz yoğunluğu olsa bile gayet de sakin, gayet de güzel geçiyor şu an. Caddenin güzelliği zaten mükemmel. Daha geçtiğimiz birkaç nokta vardı. Onları çekmedim. Şu an çekmediğime de pişman oldum. Ee, Ufa'dan size ben birkaç görüntü paylaşmaya devam edeceğim. Ufa Rusya'nın e, sanırım on birinci nüfus olarak kalabalık şehri. Ee, ama temizlik, hijyen, çevre düzenlemesi gayet mükemmel gidiyor. Bakalım Ufa'da neler göreceğiz. Hep beraber bakacağız. Ufa'da gezmeye devam ediyoruz. Ufa gayet değişik ve çok tatlı bir yer. Buradaki bahçeyi, buradaki ağaçları, buradaki insanları, insanların mutluluklarını, her şeyi fazlasıyla görebileceğiniz bir yer. Ufa'ya gelmemiz için iki üç arkadaşımız Ufa'ya kesinlikle uğramamızı söylemişti. Ve gerçekten şu an sabahtan beri keyif alıyoruz. Ufa'yı geziyoruz.
Yani Ufa'da mutluyuz ya, bilmiyorum. Bir gün kaldık burada. Fazla kalamadık ama çok soğuk. Normalde ortalamanın belki on derece altındayız Ufa'da. Ama abi yeşillik, doğa, insanlar. Bak o kadar mutlular ki çocuklarını gezdiriyorlar. Orada gençler var, koşuyor. Şehir işliyor, korna yok, stres yok. Hayat güzel, kırk derece yok, terlemiyoruz. Güzel bir yer. Bilmiyorum, çok keyif aldım. Bakalım akşama doğru Ufa'da neler yaşayacağız göreceğiz hep beraber. Görüşmek üzere. İnsanların simasına baktığımızda bize Tatar gibi geldiler. Bir Tatar camisi de olabilir. Ve sanki biraz daha içeride bir tarikat havası var gibi. İnsanlar öğrenci gibi çıkıyor. Ee, okuyorlar sanırım burada. Güzel bir şey. Ama mükemmel bir bahçesi var. Çok da güzel bir ortam var. Birazdan bilgi alabilirsek bunu da araştırırız, bunu da öğreniriz. Bahçesi gerçekten mükemmel. İçeri doğru bir gidelim bakalım şimdi. Abi iyi misin?
Tam genzime gitti ya böcek.
<laughs> İnsanın yürürken gezine nasıl böcek gider? Bana bir anlatsana bir.
Vallahi motorda gitmedi, burada gitti.
Dedim ha ölüyor. O zaman bu zaman mı dedim, heyecanlandım.
Ha, kasklı gitmeye alışmışız da günlerdir.
Ha. Kask olmayınca
Kask olmayınca, ağzım açık olunca geldi böcek.
girdi. <laughs>
Yeşillik.
Dedim orada bir şey oldu. Bayıldı dedim herhalde bak. <laughs> Ama adam sağlam oğlum ya.
Vallahi billahi. Yok ya, gerek yok.
Bunun gidişat iyi değil. Abi o kadar mükemmel bir doğa diyordum. E, doğada çiçek de olur, böcek de olur yani bu.
Böcek çok tabii canım.
Çok mu böcek? Tadı nasıl?
Tadını alamadım. Genzimden aşağı gitti. Hazmetmişimdir herhalde.
Abi yuvarlak oldu. Kalp yap kalp.
Ama şey...
Ka abi kalp yapsana, kalp kalp. Aşağı sivri kalbin. Ha? Oldu mu? Çekiyorum. üç, iki, bir, sıfır. Hadi bakalım gel.
Ya sen de çek. Çekmişsin de.
Bulduğu yere giriyor ya. Peşimizi bırakmayan yağmur hala devam ediyor maalesef. Umarım yarın yağmaz. Yarın çünkü gene bir bin kilometre yolumuz var. Şu an Ufa'nın meydanındayız. Güzel yerlerinden bir tanesindeyiz. Şöyle çevreyi bir göstereyim size. Ondan sonra devam edeceğim. Şöyle bir güzel bir hareketli bir meydanı var. Trafiğe kapalı bir alan. Birkaç gün önce e, Novosibirsk'e yaklaştığımızda hesaplamadığımız bir şeyler olduğu için paramız bir anda azaldı. Ve biz de günleri artık burada saymıyoruz. Farkında değiliz. Ertesi gün pazarmış. E, dedik para azaldı, yarın bozdururuz. Abi duş falan aldık. Bir kendimize geldik. Baktık yarın pazar, bankalar kapalı. Burada döviz bürosu yok. Bankadan para bozdurabiliyorsun. Maksimum dört yüz dolar bozuyorlar şu an bize.
Dedik ki e, resepsiyonda dolar alır mısınız? Yok, otelde dolar alamayız dedi. Peki dedik dolar bozabilir misiniz? Yok, bozamayız dedi. Peki dedik Moskova'da arkadaş var, sizin hesabımıza para atsa, komisyonunu versek, çeksek, gelsek, taksi parasını versek olmaz. Dedik çalışan birinizin hesabı varsa olmaz. Dışarıda bir tane Özbek vardı, restoranta vardı. Konuşuyoruz Türkçe, anlatıyoruz derdimiz. Bak diyor sıkıntıdayız, yarın yola çıkmamız lazım. Olmaz. Abi halledemedik. Sonra e, Antalya'dan S-Moto Kawasaki bayi Süleyman abimi aradım. Onun arkadaşı Alex vardı. Novosibirsk'ti. Onu çözebileceğini düşündüm. Sağ olsun Süleyman abi, sen dedi merak etme hemen hallediyorum dedi. Bir saat içerisinde çözdüler. Para ne kadar istiyorsun dedi, hemen gönderttirdi. Sağ olsun hallettik. Ee, ona çok teşekkür ediyorum buradan Süleyman abime. Alex'e de ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, bizim için önemli bir sorundu. Bir gün kaybedecektik, o yüzden para bozdurmak için bir gün bekleyecektik. Çözüldü. Ona Rusya'dan çok selam gönderiyorum. Çok seviliyorsun abi. Çok teşekkür ederim. Böyle yanımızda abilerimizin olması, sevenlerimizin olması bizi çok mutlu ediyor. Rusya'dan selamlar abi sana. Görüşmek üzere. Rusya'da bir sim kart sıkıntısı yaşıyoruz. Ee, Kazakistan'dan Rusya'ya girdiğimizde bir sim kartı aldık. Bir gün iki gün ancak kullanabildik. Sonra Moğolistan'a girdik. altı yedi gün kullanamadık. Hat çekmiyor neyse. Moğolistan'dan çıktık. Ulan-Ude'ye geldik. Abi sim kart çalışmıyor. Akşam zaten gene e, sekiz gibi şehre girdik. E, otel yok. Hat çalışmıyor gene. Neyse. Tekrardan yeni bir sim kart, sim kart aldık. Sim kart çalıştı abi. Neyse otel ayarladık. İyi güzel. Abi devam ediyoruz. Çalışıyor çalışıyor. İrkutsk'a geçtik çalışıyor. Novosibirsk'e geldik çalışıyor. Abi Ufa'ya geldik. Hat çalışmıyor. Akşam geldik. Otel yok. Gene sıkıntı. Uğraşıyoruz. Yok, çözemedik hattı. Burada ilk bulduğumuz otele girdik. Bugün bir hat daha aldım. Ufa'ya özel bir hatmış. Abi diyor ki adam o hat burada çalışmıyor. Ya Kazakistan'dan girdiğim hat aldım hat Ulan-Ude'de çalışmıyor. Ulan-Ude'den alıyorum. Ufa'da çalışmıyor. Sanırım Rusya Federasyonu olduğu için bir sıkıntı var. Bilenler varsa yazsın. Ben burada sürekli bir sim kart sıkıntısı yaşıyorum. Bu Rusya'da aldığım üçüncü sim kart. Bu da muhtemelen Ufa'da çekmeyecek. Ee, Ufa'dan sonra çeker mi çekmez mi onu da bilmiyorum. Böyle bir sıkıntı yaşadım ben. Daha önce yaşayanlar varsa veya bilgisi olanlar varsa yazsın. Biz neden böyle bir sıkıntı yaşadık?